Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber komut bloğu nasıl alınır onu öğreneceğiz. Evet, geçen videodan kalma bu arada bu harita. Hemen ayarımızı değiştirelim şuradan. Şuradaki şey ne diye soruyorsanız göz işareti. Onu da bir sonraki videoda, belki bugün, belki yarın anlatırım. Bugün dediğim gibi komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Çabuk olmaya çalışacağım. Çünkü hiç kimse yani o kadar 6 dakika falan izlemek istemez. Ben de olsam izlemek istemem. Boş boşuna konuşuyorum işte. Direkt göstereyim gideyim. Şimdi give yazıyor, slash give yazıyorsunuz. Chat'i açıyorsunuz. Chat'i açmayı bilmeyen yoktur Minecraft'ta oynayanlarda. Ondan sonra at S burada yazıyor zaten. At yazdıktan, at'i koyduktan sonra at diyorum ben, bilmiyorum. At S kendinize vereceksiniz. Arkadaşınız varsa yani ikinizin adını veya işte tüm oyuncuları yapabilirsiniz. Ben şimdilik S yapacağım. Command, burada iki tane M var. Ondan sonra command yazıyorsunuz. Command alt tire ve ardından block. Blok diye okunuyor. Burada diğer çeşitleri var. Onlara gerek yok. Şimdi böyle alıyorsunuz. Mesela şurada iki tane hazırdan komut var. Bir dakika. Şuydu. Burada mesela böyle hayatta kalmaya geçebilirsiniz. Veya kendinize bir tane eşyalar verebilirsiniz. Sunucu yani arkadaşlarınızla server açacaksanız o serverda kullanabilirsiniz böyle. Game mode survival at p komut bloğunda. Chat'te de onu yapabilirsiniz ama neyse. Kısa bir video olması için bu kadar sürmesini istedim. Yani kısa bir videosu olmasını istedim. Neyse. Çok uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça